Eylem ve Yaşar İpek kardeşlerimiz kardeşlerini kaybetti. kırk bir yaşında. Daha gencecik Işık kardeşim, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Allah rahmet etsin. Allah Allah rahmet etsin.
Kalp kriziyle kaybettiler. Eylem sarıldı. Abi dedi, sen dedi Selçuk abi kaybettin. Kardeş kaybetmek şimdi anlıyorum dedi. Çok zor. Geçecek mi abi dedi.
Allah Allah, Allah Allah.
Ben dedim geçmeyecek. O yara hep kalacak. Ama dedim zamanla o yara birazcık kabuk bağlayacak. Ama ömrün sonuna kadar devam edecek.
Evet.
Ne yapacağız peki abi şimdi, ne yapacağım ben dedi. Ben dedi yaşayamam artık, hiçbir şey yapamam dedim. Ben de öyle düşünüyordum.
Evet.
Allah öyle bir yaratmış ki bizi. O ilk gün gibi, ilk saat gibi acı taze olsa zaten yaşayamazsın. Hayatta kalmak istemezsin. Dedim ki kardeşinin için bol bol dedim. Çok da tevekkül eden biriymiş hocam. Çok dua eden biriymiş. Daha yeni gelmiş şeyden.
Ha, ne kadar güzel. Allah Allah, Allah Allah.
Allah mekanı cennet etsin. Bol bol dedim onun adına hayır yapacaksın.
Allah Allah.
Ona dua edeceksin. Sizin bana söylediğiniz, hep aklımda kalan şeyleri söyledim.
Onun adına hep hayır yapsınlar.
Evet, ben de öyle söyledim.
O kadar seviyorlar. Siz de yapıyorsunuz, Allah razı olsun. Yarayı iyileştirmenin bir yöntemi vefat ettikten sonra onlar için hayır hasenat yapmak.
Amin. Allah razı olsun.
Onlar adına insanlara sadaka vermek. Onlar adına kalbi gönlü kırılmış bir insanın kalbini düzeltmek, gönlünü düzeltmek.
Allah razı olsun.